Ew, Messi, sen gerçek bir dostsun dostum. Sen gelmeseydin belki de bu herif beni evinde kesmeyi planlıyordu. Saçmalama baba. Herif koskoca futbolcu. Öyle bir şey yapar mı lan? Oh my god. İnsanların niyetini bilemeyiz Messi. Çocuğu en son biliyorsun ki kalenin içine gömmüştüm dostum. Aha da göründü. Sanırım evi burası. Ben resmen çocuğu kalenin içine gömdüğüm için çocuk bana sinirli dostum. Acaba niye? La herifi bir öldürmediğin kaldı Ronaldo. O ne biçim şuttu? Ya ne yapayım Messi? Kendisi kaşındı. Ben ona o kadar dedim. Artistlik yapma Erling. Artistlik yapma. Bu penaltı fikrinden vazgeç dedim. Dinlemedi dostum. Oh my god. Benim suçum mu yani? Oğlum bir dakika lan. Bu Erling'in evi burası mıymış lan? Yok canım. Burası herhalde tatil köyü gibi bir şey değil mi Messi, baksana. Böyle ev mi olur lan? Oh my god. Ne bileyim baba, herif sonuçta futbolcu yani. Zengin, bu kadarlık bir ev almış olabilir. Parlayan yıldız Erling. Yeah. Onun parlayacağından ne olacak lan Messi? O sönük bir yıldız oğlum. Ben bile böyle bir ev almamışken o azik nasıl alsın? Bence burası tatil köyü falandır dostum. Vallahi hiç bilmiyorum Ronaldo. Bana pek tatil köyü gibi gelmedi. Abo, arabalara bak Ronaldo. Ew, Messi sakin ol dostum. Araba heyecanına kapılma. Bak seni uyarıyorum. Erling'in yanında... Messi! Buraya beni desteklemeye geldin. Erling'i değil. Lan şuna bak ya, arabalara koştu hemen. Messi! Abartıyorsun dostum. Oh my god. Ulan üstüne niye çıkıyorsun? Oh my god. Bugatti Bolide mı? Ronaldo, şunun güzelliğine bak baba. Acayip desenli bir Bugatti. Hem de Bolide. Bunu almak resmen olay. Oo, plakası falan Holland. Ronaldo, bir şey söyleyeyim mi? Burası galiba bu çocuğun evi baba. Üf. Bugatti Chiron. Altın rengine boyanmış, arkası siyah. Vay yavrum vay. Tahmini 2017 model. Lamborghini Veneno, Ferrari Aperta ve McLaren One. Ronaldo, sanırım bir altın madeninin üstünde oturuyoruz baba. Ow, sanırım haklısın Messi. Dostum bunlar nasıl arabalar lan böyle? Bu Erling bu kadar kazanıyor mu oğlum? Allah'ın terliği lan. İthal terlik lan bu.
<laughs> Bu kadar parayı nereden bulmuş acaba? Masi, bir şey diyeceğim. Ada sence de çok boş değil mi dostum? Sanki burada başka insanlar olması gerekiyormuş gibi, acayip kalabalık olması gereken bir mekanmış gibi. Masi, dostum, sakın beni öldürecek olmasın bu terlik. Ne? Yok artık. Saçmalama Ronaldo ya, Allah Allah. Ne öldürmesi oğlum? Herif futbolcu. Hem arabalarına falan bak. Seni niye öldürsün baba? Herif belli ki sana bir jest yapmak istemiş. Adeta tatil cenneti gibi bir ev kurmuş yani. Seni de ağırlamak istemiş belli ki. Aa, geliyor Ronaldo. Vallahi geliyor. Saçma sapan davranma baba. Çocuk belli ki yani pişman. Sen de özür dile, kapatalım bu muhabbeti. Yav, geliyor mu? Masi, Masi dostum sakla beni. Sakla beni Masi. Ben burada yokum, tamam mı Masi? Ben burada yokum dostum. Ne yapıyorsun baba? Saçmalama lan, saçmalama. Geldi oğlum, Erling geldi. Ayağa kalk lan. Allah Allah, Ronaldo çocuk gibi. Aa, merhabalar Messi abi. Hoş geldin, hoş geldin. Abi, Ronaldo abim nerede abi? Ronaldo lan çekiştirme donumu. Allah Allah, çekiştirme. Merhabalar Erling. Hoş bulduk canım. O kafandaki ne lan senin? Abo, kanlı manlı bir sargı bezi. Ronaldo, saçmalamaz mısın? Ronaldo abin de burada işte koçum. Ronaldo abi, sen yerde ne yapıyorsun abi? Ben mi? Bozuk param düştü de yere Erling. Onu almak için eğildim. Ulan niye önümden çekiliyorsun Masi? Erling'ciğim, canım en sevdiğim futbolcu kardeşim benim. Nasılsın Erling? Beni vurdurtmayacaksın değil mi lan? Bodyguard falan var mı Masi'ye? Dövdürecek mi bizi? Ronaldo, saçmalamaz mısın baba? Allah Allah, sakin ol. Bodyguard yok, dövdürtmeyecek seni, sakin. Erling kusuruna bakma. Ronaldo helikopterden dolayı jetlag oldu galiba. Aa, öyle mi oldu Messi abi? Önemli değil, tamam. Ben zaten masaj salonunu hazırlattım. Ronaldo abimle bir güzel yorgunluğunuzu atarsınız. Abim, abilerin abisi. Seni bugün burada en iyi şekilde ağırlayacağım abim. Sana evimi gezdireceğim. Bugün de burada kalırsınız abim. Yav, Masi. Bu niye ikide bir bana abim deyip duruyor lan? Ha? Ve ayrıca bu niye bize iyi davranıyor? Oğlum ben bunu en son kaleye gömmemiş miydim? Ne bileyim baba, gömmüştün. Erling, iyi misin kardeşim ha? Başına güneş falan geçmedi diyeceğim de senin başına daha büyük şeyler geçti en son.
Erling'cim nasıl hissediyorsun kardeşim? Nasıl hissedeyim Messi abi? Adeta yeniden doğmuş gibiyim abi. Resmen en son yaptığımız halı saha maçından sonra aklım başıma geldi abi. Sanki gayipten bir ses bana Ronaldo abine saygısızlık yapıyorsun Erling. Terbiyeli ve uslu bir çocuk ol. Sen küçüksün o büyük dedi. Artık akıllandım abi. Ronaldo abime saygıda kusur etmeyeceğim. Ew! Harbiden mi lan? Oh my god, Messi duydun mu? Gökten gayipten bir ses duymuş ve artık bana iyi davranacakmış lan. Ne gökten gayipten sesi Ronaldo? O duyduğu senin penaltının sesiydi. Oğlum herifin kafasındaki bandajı görmüyor musun? Herife nasıl vurduysan artık herifin beyni 900 derece içeride dönmüş resmen. Ronaldo, herifi resmen sakatlamışsın baba. Ew! Saçmalama Messi. Abartıyorsun dostum. Öyle bir şey olmamıştır. Bence Erling gerçekten de dediği gibi gayipten bir ses duymuş. Erling, o kafandaki bandana ne? Abim, kendisi doktorun bana önerdiği bandana. İçerisinde ilaç var. Beyin travması geçirmişim de abicim. Ya benim hatam hep. Kafam galiba direğe çarptı seninle penaltı yaparken. Abim, yemin ediyorum var ya, aptallığımı anladım abim. Hastanede gözlerimi açınca Ronaldo abim de Ronaldo abim dedim. Ve senin için harika mükellef bir sofra kurdurdum içeride abim. Ondan sonra senle burada araba süreriz. Ondan sonra havuza gireriz. Messi abim sen de aynı şekilde. Masaj, sinema ne isterseniz abim. Ew! Harbiden mi lan? Ew! Oh my god. Messi duydun mu dostum? Erling adam olmuş lan. Aferin sana Erling. Gözüme girmeye başladın ha sarı. Abini saymayı öğrendin sonunda. Ronaldo, sakın benim düşündüğüm şeyi yapıp bu çocuktan faydalanacağını falan söyleme bana. Baba, herifin kafası yerinde değil lan. Ne yaptığını bilmiyor. Ronaldo. Au, sakin ol dostum. Elbette ki öyle bir şey olmayacak. Ben hiç öyle bir şey faydalanır mıyım? <laughs> Oh my god. Arkadaşlar, Erling'e attığım penaltı yüzünden Erling'in kafası resmen yerine gelmiş. Ve bugün Erling bana çok iyi davranıyor. Bakalım daha benimle nasıl şeyler yapacak. Oh my god. Ulan penaltı ustası oldum çıktım ha. Herifin aklını başına getirdim. Messi. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te efsane bir Ronaldo ve Messi bölümüyle karşınızdayım. Çünkü bugün Ronaldo ve Messi Erling Haaland'ın evini gezecekler ve gördüğünüz gibi ev gerçekten devasa. Arkadaşlar en son biliyorsunuz Erling Haaland'la Ronaldo halı saha maçına çıkmıştı ve Erling Haaland orada fena bir hasar almıştı. Size spoiler vermek istemem lakin bölümün linkini vermek isterim. Hemen şuradan bir yerden, tam şuradan galiba.
Buradan <laughs> ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar manyak bir videoydu. Mutlaka izleyin. Çünkü bugün Erling'in Ronaldo'ya iyi davranmasının tek sebebi orada yediği bir penaltı. Mutlaka onu <laughs> görmeniz lazım. Gerçekten penaltının kralıydı. Neyse, bugünkü bölümde ise acayip şaşıracağınız manyak eğlenceli ve süper bir bölüm sizleri bekliyor. İsterseniz daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Hadi buyurun başlayalım. İşte Messi abi, burada benim salonum gördüğün gibi. Bayağı geniştir abi. Burası da hemen yatak odam abi. Burada elbiselerim falan var. Burada teleskopum var abi. Buradan açıyorum bakıyorum. Şurada özel bir yatım var. Arabalarımı buradan yatla götürmeyi seviyorum abi. Onun harici harika bir manzara var görüyorsun. Vay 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 vay. Erling kardeş. Oo, spor salonu falan. Vay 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 vay. Tablolar mablolar. Güzel güzel. Beğendim ben senin stilini. Banyona bakayım. Üf. Yakıyorsun ha. Çamaşır makinan. Ama bir şey fark ettim. Bunun elektriği yok. Gider borusuna da bağlı değil. Nasıl çalıştırıyorum bunu? Çalıştırmıyorum ki be Messi abi. Çamaşır makinesine hiç ihtiyacım olmadı abi. Elbiseleri kullanıp kullanıp atıyorum. Malum çok terliyorum ya. Olmadı. Olmadı Erling kardeş, olmadı. Bir adam elbisesini yıkamasını bilmeli. Öyle sürekli elbise atmak olmaz baba. Ayıptır yani. Ama harici evim bayağı güzel. Ronaldo. Yeter lan artık, kızı göndermedin mi ya? Resmen gemisi gitti kızın. Ya Safiye ne yapıyorsun kızım? Yeter artık, masaja falan gerek yok. 6 saattir masaj yaptın zaten. Oh my god. Karışma lan Messi, karışma. Of, Safiye'nin eli bayağı iyiymiş ha. Geçen omzumu sakatlamıştım halı sahada Messi Erling'le kapışırken. Oh my god, tam orası kızım, tam orası. Messi çok fena masaj yapıyor lan. Ağrılarımın hepsi gitti var ya. Ulan Ronaldo, ulan Ronaldo. Yemin ediyorum bedava mezar bulsan gireceksin ha. Yeter la, kızı bırak artık. Erling oğlum bu masaj işi iyi fikir değil ha. Sen bu herife niye masaj yaptırıyorsun baba? Seni penaltıyla gömmedi mi ya? Gömdü Messi abim, gömdü. Lakin Ronaldo abim gömerek benim aklımı yerine getirdi. Ona ne kadar kaba davrandığımı fark ettim abim. Hatta var ya, bu adayı üstüne yapacağım. O kadar utanç duyuyorum abi. Ne? Saçmalama lan. Saçmalama Erling. Kendine gel vallahi döverim diyeceğim de. Zaten dayak yemiş gibi oldun halı sahadan sonra. Erling saçmalama oğlum. Bak Ronaldo'yu ben de severim falan ama resmen bir önceki bölüm sana yaptığı yani az değildi. Bilerek seni penaltıyla bayılttı lan. Aa, iyi ki de bayılttı abi. İyi ki de. Yoksa Ronaldo abime yaptığım saygısızlığı nasıl anlardım? Ronaldo abi. Abim. Bir isteğim, bir arzum, bir emrim var mı abi? Yeah, orası kızım orası.
Yok lan Erling, sağ ol koçum. Abini çok mutlu ettin. Oh my god. Masi, şu kolumda da birazcık uyuşukluk var gibi. Oraya da sen masaj yapıver lan. Ne? Yok artık Ronaldo. Haddini bil baba, haddini. Ben koskoca Lionel Messi'yim. Masaj falan yapmam. Ya Erling, sen de saçmalama. Bu adama hizmet ettirme yani kimseyi ya. Bu herif seni kaleye gömmedi mi oğlum ya? Gömsün abi, gömsün. Bundan sonra benim aklım başıma geldi. Varsa yoksa Cristiano Ronaldo abim. Abimdir kendisi bu saatten sonra. Abim, bir emrin bir arzun var mı abim? Yeni Mercedes aldım, AMG One. İstersen senin olsun abim. Girişte görmüşsündür turuncu. Sen seversin abim. Yeah, ah, evet görmüştüm Erling. Beğenmiştim de. Hediyeni kabul ediyorum. Oh my god. Biraz daha fazla araba versen iyi olur ama. Ne? Ronaldo, sen iyice cılkını çıkartmaya başladın baba. Herifin kafası yerinde değil. Buna faydalanmak denir baba. Bırak Messi abim, bırak. Ronaldo abim istediğini istesin. Ben kendimi faydalandırtmak istiyorum abim. Pişmanım Ronaldo abime karşı. Abim hangi arabaları istersin başka? Hepsini verebilirim abim. Yeah, yok be oğlum, hepsi olur mu? Genç adamsın, senin de arabaya ihtiyacın var yani bugüne bugün. Yarışıyorsun falan arada azik gibi. Valla Veleno'yu beğendim. Ah. Masi'ye de Chiron'u versen. Bu kıza da Aperta'yı ver, iyi masaj yaptı. Ben okeyim yani. Emrin olur Cristiano Ronaldo abim, emrin. Hemen onları özel yatımla senin evine gönderiyorum abim. Messi abim, Chiron'u da sana gönderiyorum abim. Yok koçum yok, kalsın, ben istemem. Belli ki senin kafan yerinde değil. Bazıları gibi maymun iştahlı değilim. Ronaldo, reddet lan hediyelerini çocuğu. Yav, niye reddedecekmişim Masi? Niye? Resmen bana aziklik yaptı. Kendisi kaşındı. Alacağım oğlum bütün arabalarını. Oh my god. Zaten böyle almazsam yarışlı alırım yani. Azin teki. Aferin kız Safiye, bas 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 bas. Ben aldım Masi. Chiron'u istemiyorsan onu ben alabilirim. Ulan Ronaldo, ulan Ronaldo. Ne yüzsüz adamsın baba. Herifi resmen soymaya gelmişsin sen. Ulan keşke gelmeseydim be. Sen de cesaret edip gelemezdin. Yazık lan gariban çocuğa. Aklı yerinde değil oğlum, aklı. Messi abim, istemiyor musun abim sen şimdi arabayı? Elemanlara haber vereceğim de abim. Yok koçum, istemiyorum. Ben bazıları gibi açgözlü değilim. Chiron sende kalsın. Ronaldo, yedik içtik eğlendik mekanda. Çocuğa baksana. Kuru fasulye pilavından tut, muzuna, portakalına kadar almış. Masör tutmuş. Yani ne bileyim sana hediye araba vermiş. E artık çocuktan bir özür dile baba. Ondan sonra da uzayalım yani. Ayıptır ya. Yav Masi. Saçmalıyorsun dostum. Ben özür dilemem Erling'den.
Aksine ona dileteceğim. Bak göreceksin. Birazdan gelecek. Kramponlarımı çıkarttıracağım. Ayak masajı isteyeceğim o azikten. Ronaldo! Saçmalama baba. Çocuğun kafası yerinde değil ya. Ne biçim adam oldun çıktın oğlum, seni tanıyamıyorum. Ronaldo. Oh my god. Ne biçim adam olacağım Masi. Düzgün bir adam. Resmen bu onu hak etti. Bana aziklik yapmayacaktı oğlum. Ben bunu azikliğine karşı bir bedel olarak sayacağım. Abisi olarak az bile istiyorum yani. İstesem evini alırım lan. Ronaldo, sen çok fena kaşınıyorsun gibi. İnşallah bugün başına bir iş gelmez. Yok be Masi. Ne gelecek ki? A gelin çocuklar gelin. A canım Safiyeciğim hadi. Senin mesai bitti kızım. Sen git, biz Ronaldo Bey ile özel bir şey konuşacağız. Çocuklar gelin böyle. Safiye? Safiye'yi niye gönderdin Erling? Daha masajın bitmemişti oğlum. Masajı yoksa kendin mi yapmak istiyorsun ha? Bunlar kim? Masörler mi? Ay yok Ronaldo. Bunlar masör değil. Bunlar benim elemanlarım. Cafer ve Muzaffer. Bunlar bugün seni dövecekler de. <laughs> Oh my god. Şakaya bak lan. Basi duydun mu? Beni döveceklermiş dostum. Ulan bu çocuk çok komik ha. Lan Erling, bunlar yat şoförü mü yoksa? Ronaldo, bence şaka olduğunu hiç sanmıyorum baba. Erling bence bizi fena işletti bandanayla falan. Ronaldo, bunlar bizi dövecek. Nay! Saçma sapan konuşma Masi. Erling öyle bir şey yapmaz. Erling abisinin gülü. Değil mi Erling? Ya ne demezsin Ronaldo, ne demezsin. Ulan senin yüzünden resmen 2 haftadır hastanede yatıyorum. Senin yüzünden kafamdaki bandanayı çıkartamıyorum. Resmen kafa travması yaşadım. Ulan oğlum, benim adım Erling Haaland. Ben sizden kan almasını bilirim. Messi, seninle bir problemim yok. Adamlarım seni dövmeyecek. Lakin Ronaldo'yu ezecekler. He, öyle mi? O zaman ben gideyim. Messi! Saçmalama dostum. Beni burada yalnız mı bırakacaksın? Ulan Erling, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Bak bizdeki kişiyiz, korumalarındaki kişi. Biz döveriz bunları. Vallahi ben pek sanmıyorum Ronaldo. Çünkü onlar sizi döver gibi. Hadi oğlum. Ronaldo'yu ve Messi'yi ezin. Ronaldo, ben aslında sadece seni dövdürecektim ama Messi de karışmak istedi. Hey! Bırakın lan dostumu, bırakın. Elbette ki karışacağım Erling. Sen nasıl adamsın lan? Ronaldo'yu dövdürüyorsun ha. Gelin lan gelin. Aa! Ulan Ronaldo, Ronaldo ayağa kalksana baba. Yav ben bittim Masi. Ne demek bittim baba? Kalk, öyle bitemezsin. Aa! Ronaldo, Ronaldo buradan kaçmamız lazım. Ronaldo! Buradan biraz zor kaçarsın Messi. Çünkü adamlarım sizi paketleyecek.
Aferin oğlum, aferin. Tamam tamam şşt, tamam tamam. Tamam abartma, tamam bitti. Bitti oğlum, sakin sakin. Ronaldo, yediniz içtiniz, hesabı ödemeden gidecektiniz ha. Messi, seninle bir problemim yoktu ama arkadaşını savunmaya çalıştın. Ya ne yapsaydım baba? Ronaldo kankim benim. Ay, yanlış kişiye sadık kalmayı tercih ettim Messi. Keşke benimle sadık kalsaydın. Şiron'u harbiden verirdim. Sana gelince Cristiano Ronaldo, umarım dersini almışsındır. Aldım Erling, aldım. Merak etme. Bir daha senin gibi bir ağzın evine gelmemem gerektiğini öğrendim. Ben de diyordum bu bana niye iyi davranıyor. Oh my god. Bunun hesabını soracağım biliyorsun değil mi? Çok konuşuyorsun ama boş konuşuyorsun Cristiano. İki gaz verdik, abi çektik, kendini saldın. Buraya gelmemen gerekiyordu ama egona yenik düştün. Bir de benden özür bekledin ha. Ben adamı böyle yamulturum. Bir daha korumasız yarışa bile gelemeyeceksin Ronaldo. <laughs> Çocuklar, bunları evimden götürün. Bir daha da girmediklerine emin olun. Erling Haaland intikamını alır. Nasıl ama çok güzel dövdürdüm değil mi? İyi paketledim. Doğru söyleyin, siz de bir ara yediniz değil mi? Ha? Arabalarımı vereceğim sandınız. Öyle bir şey mümkün mü oğlum? Ben Erling Haaland. İntikam almak için oyun oynadım. Oyun. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün GTA 5'te süper araba yarışlarının manyak bir bölümünü daha geride bıraktık. Ve Erling Haaland'ın ne kadar uyanık olduğunu bir kez daha öğrenmiş olduk. Gördüğünüz gibi Ronaldo bedava yemek, bedava masaj, bedava arabalar derken bir de baktı ki Erling Haaland alttan alta kendisine bir tuzak kurmuş. Messi yardımcı olmaya çalıştı, araya girmeye çalıştı, arkadaşı Ronaldo'yu kurtarmaya çalıştı. Lakin o da arada kaynadı. Gördüğünüz gibi Erling Haaland o yediği penaltının intikamını aldı. Ne diyorsunuz? Sizce adil bir intikam mıydı? Yoksa Erling Haaland Ronaldo ve Messi'yi pusuya mı düşürdü? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Merhabalar kuçu kuçular. Korkmayın. Devletin şefkatli kucağındasınız artık kuçu kuçular. Terminator! Bunlar belediye görevlisi, kaç! Belediye görevlisi mi? Aniyam! Aniyam! Belediyeciler! Aniyam, birini düşürdüm. Belediyeciler! Belediyeciler! Aniyam! Hoppa! Ben yakaladım Dursun. Sen de diğeri de. Doberman etkisiz. İyi yakaladın mı? Helal olsun lan sana İsmail. Lan! Lan Pitbull! Lan gel lan buraya. Lan gel oğlum, zarar vermeyeceğiz. Lan, lan gel lan. Lan, ulan ne yapıyorsunuz? Lan, lan yakaladım valla. Lan gel lan buraya. Gel, yakaladım.
Oniyam, Oniyam beni yakaladı. Yakaladı Azrail. Bırak lan beni, bırak. Öyle direnme lan nömetsiz. Kafana geçirdim valla. Şşt, direnme lan.